Çöp kamyonunu bizim kapının önünde yakaladım. Ama bu demek ki baya baya onunla birlikte gidiyor olacağız bütün yolu. <laughs> Neyse bakayım, başarabilirim.
Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Ya az önce yanından geçtiğim duvarlardan birinde bir Mayıs için asılmış bir poster gördüm. Bilmiyorum bir yürüyüş bir şey olacak mı, bir etkinlik olacak mı ama e, bir buluşma yeri vermiş. Ve üzerinde şey diyor. <laughs> Evet, çalışmak sizi tanımlayan şey değildir. Sadece gününüzün üçte birini kaplayan ve bir tür e, hani güç sahibi olduğunuzu gösteren bir şeydir. Kendinizi işinizle tanımlamayın. <laughs> Bunu geçtiğimiz senelerde görmüş olsaydım herhalde şey gibi olacaktı. Yalan söylüyorsun poster, yalan hepsi. Neyse ki bu sene bir Mayıs'ta diyebilirim ki evet, iş sadece benim günümün üçte birini kaplıyor. Ee, kendime vakit ayırabiliyorum. <laughs> Kendimi işimle tanımlamak zorunda değilim. <laughs> Evet, kendini işle tanımlamak istemediğinde arkada aslında o kadar çok şey var ki. Yani benim için en azından ben birçok şey yaparak kendimi mutlu edebildiğime inanıyorum. Ee, ama e, karşılığında para verilen şey sanki çok daha değerliymiş gibi oluyor. Sonunda bir haftanın daha sonuna geldik. Bugün bir cumartesi. Ayın kaçı bile bilmiyorum. iki yirmi dokuz. Ve hani bir hafta boyunca emlakçıların hiçbirinden haber gelmedi. Bence ayıp artık. Yani bir taraftan şey gibi, hadi şeyi anlıyorum. Mesela diğer tarafta alıcısı çıkan dükkan. Kendi aralarında da büyük ihtimalle iletişim kesintisi var falan ama hani arada böyle bir bilgilendirme olsun, bir şey olsun. Yani benden bekliyordularsa buyursunlar, beklesinler, bilmiyorum. Ben de zaten aslında alıcı olan adamla çok fazla tutmadım. Bana orada bir iki kere şey sordu. Senin başında bütün bu planlarınla ilgilenen bir adam var mı? Kocan ne yapıyor? Kocan sana yardım etmiyor mu? <laughs> Yani kendimi savunmadım değil. Mümkün olunca hani bütün bu işlemleri ben yaptım, bütün bu araştırmaları ben yaptım, bu projeyi buraya kadar ben getirdim ve kendi başıma da yürütmeye devam ediyorum ve etrafımdaki başka insanlar kendi işlerine odaklanıyorlar ve bununla pek bir alakaları yok. <laughs> Hmm, falan yapıyor böyle göt. <laughs> Bırak Allah aşkına, o bana belki hani tamam ben buraya aldım gel sen kirala diyene kadar ben adamın peşinden koşmak istemiyorum. Bana ver orayı lütfen falan. Bir kere sinir oldum zaten. <laughs> Yarın ve pazartesi günü, yarın zaten pazar olduğu için izinliyim. Pazartesi günü bir Mayıs olduğu için izinliyim. Ve e, böylece güzel iki günlük bir molaya giriyorum. Hayatın tadını çıkarmaya çalışacağım. Görüşmek üzere.